Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Pepe hakkında konuşmak istiyorum. Pepe bana kalırsa şu anda gerçekten çok ama çok önemli, gerçekten kritik bir seviyede bulunuyor. Bugün ise sizlerle beraber Pepe'nin neden bu seviyede gerçekten çok önemli bir role sahip olduğunu ve Pepe'nin bundan sonra nelerle karşılaşabileceği hakkında bir teknik analiz yapmak istiyorum. Sizler de Pepe hakkındaki görüşlerimi öğrenmek istiyorsanız lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Aynı zamanda bu tarz videolarım hoşunuza gidiyorsa aşağıdan videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz ve kanalıma abone olup çanları açarak da böyle videolar yüklediğimde sizlerin de haberi olacaktır. Videoya geçmeden önce sizlere küçük bir şey hatırlatmak istiyorum. Aşağıda benim bağlantıma Bybit borsasına kayıt olduğunuzda 30.000 dolara varan depozit bonuslarının yanı sıra işlem kesintilerinde de ciddi indirimlerden faydalanabiliyorsunuz. Burada son 24 saatteki meme coinlerin performansını görebiliyoruz. Meme coinler gerçekten şu anda revaçta olduğunu söyleyebilirim. Pepe'nin buradaki diğer meme coinlerin birçoğunun aksine biraz daha az bir yükseliş, yaklaşık olarak %10'luk bir yükseliş gördüğünü görebiliyorsunuz. Açıkçası bu beni pek şaşırtmadı. Çünkü Pepe buradaki coinlerin neredeyse tamamından çok daha büyük bir coin. Burada CoinMarketCap'e geldiğimizde zaten görebiliyoruz ki son 24 saatteki en büyük hacime sahip coinlerden bir tanesi. Yani 1 milyar doların üzerinde, 1,2 milyar doların üzerinde bir son 24 saatlik bir hacime sahip ve açıkçası bu gerçekten çok büyük bir şey. Hacim bu kadar yüksek olunca tabii ki de fiyatı da hareket ettirmek aşağı veya yukarı yönlü daha da zorlaşıyor. Bu yüzden bu da aslında Pepe'nin fiyat bakımından da neden bu kadar hızlı yükselmediğini veya düşmediğini bizlere gösteren sebeplerden bir tanesi. Pepe'nin bu yaşadığı yükselişin ve diğer meme coinlerin yaşadığı yükselişin ben Bitcoin'deki yükselişe bağlıyorum. Açıkçası Bitcoin haftaya güzel bir başlangıçla başladı. Haftaya güzel bir açılış yaptığını söyleyebilirim. Neredeyse 63 bin dolara varan bir fiyatta şu anda. Ve açıkçası benim Bitcoin'den beklentim olan fiyatı burada tutabilirse ve buradan yükselişini buradaki kutucuğa kadar sürdürebilirse bu tabii ki de özellikle Pepe'nin de gerçekten çok işine yarayacaktır. Ancak ben Bitcoin'deki bu yükselişin biraz daha kaldıraçla alakalı olduğunu da düşünüyorum. Açılan vadeli pozisyonlar kapanmaya başlayınca Bitcoin'de ciddi bir düşüş de görme ihtimalimiz bulunuyor. Eğer Bitcoin'de yaşanabilecek olan bu geri çekilme bizlere Pepe'de de bir düşüş olarak yansırsa ve buradaki gerçekten bizler için önemli olan psikolojik seviyeyi, bu destek seviyesini kaybetmemize neden olursa benim Pepe'deki beklentim açıkçası buradaki iki seviye arasında konsolide olması. Ancak Pepe Bitcoin'in düşmesine rağmen burayı tutmaya devam ederse güzel bir momentumla çok rahat buradaki direnç seviyesine kadar çıkabileceğini de düşünüyorum. Bu da yaklaşık olarak fiyatta %30'luk bir yükselişe tekabül ediyor. Kısa orta vadede Pepe için konuşursam. Pepe'de günlük grafiğe bakarsam aslında kısa orta vadeli fiyat hedeflerimden zaten bahsettim. Benim Pepe'deki kısa orta vadeli fiyat hedefim eğer Bitcoin tarafında ve dünya tarafında gerçekten olağan dışı durumlar yaşanmazsa Pepe'deki beklentim buradaki yeşil direnç seviyesi olacaktır. Ancak biraz daha orta uzun vadeli konuşmam gerekirse ise Pepe'deki fiyat beklentilerimi ise sizlerle beraber burada Fibonacci'lerle aslında görmek istiyorum. Buradan yukarıdan aşağıya doğru çektiğim Fibonacci düzeltmesi Bizlere gösteriyor ki Pepe çok rahat bir şekilde buradaki direnç seviyelerini aşacaktır diye düşünüyorum. Açıkçası benim Pepe'deki beklentim 2025'in ilk çeyreğinde buradaki tepe noktasına kadar yükselmesini bekliyorum. Bunun sebebi ise özellikle Bitcoin tarafından gelecek yükselişlerle beraber Pepe'nin kesinlikle buradaki seviyelere geri dönecek olması. Ancak ben Pepe'yi şu anda orta uzun vade için satın alır mıydım? Ben Pepe için satın alım noktalarının açıkçası buradaki bulunduğumuz destek seviyesinin altına gelmesini beklerdim. Buradaki şu iki konsolidasyon seviyesi arasındaki bölgenin alım için daha uygun olduğunu düşünüyorum uzun vade için özellikle. Evet, benim Pepe'deki görüşlerim bu kadardı. Pepe'deki gerçekten uzun vadeli fiyat hedeflerinden zaten sizlere daha önceki Pepe videolarımda bahsettim. Pepe ile ilgili sizlere böyle güzel bir güncelleme yayınlamak istedim. Aynı zamanda videoyu kapatmadan önce de sizlere bir şey hatırlatmak istiyorum. Aşağıda benim bağlantıma BloFin borsasına kayıt olduğunuzda buradaki ödüllerin hepsine kazanma fırsatı elde ediyorsunuz. Sadece bunlarla sınırlı değil, BloFin borsası benim kullandığım en iyi borsalardan bir tanesi ve BloFin borsasında işlem yapmak için spot olsun veya kaldıraçlı olsun kimlik doğrulaması yapmanıza gerek yok. Bu yüzden gerçekten öne çıkan güzel borsalardan bir tanesi, sizlere de tavsiye ediyorum. Evet, bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Pepe hakkındaki görüşlerinizi aşağıya yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomda hangi altcoin'i veya meme coin'i analiz etmeliyim? Bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.